Arkadaşlar tekrar merhabalar. Saratoga çalışmaları bitti. Bunun da kaydını kısaca hemen yapıp geçeceğim. Tablolarıma hakimsiniz artık. O yüzden fazla atla önermeyeyim. Gördüğüm atları söyleyip bırakacağım sizlere. Birinci koşu 9 nolu safkan, kalite puanı yüksek çıkan bu safkan 4 yaşında yarışını kazanabilir. Luis Saez, Irad Ortiz, bunlara dikkat edin arkadaşlar bu yarışlarda. Ön planda oluyorlar. <clears throat> İyi atlara biniyorlar. Maiden bir koşu. Çok at isteyebilir Maiden. 2 nolu safkanı, Luis Saez'in atını boş geçmeyin derim. Tek atacaksanız da karışmam orasına. 1 nolu safkan AGF'de yüksek çıkıyor. O da Irad Ortiz yani. Fazla uzakta değil. Bence eşit safkanlar, güçleri bence eşit bu atların. Geçiyorum 3. koşu. 2 nolu safkanı burada tek atmıyorsanız herhangi bir atı es geçmeyin derim. Diğer atların yazımını sizlere bırakıyorum. Dördüncü koşudayız. 3 nolu safkanı Irad Ortiz'in atı favori, favoridir, haklıdır. 5 nolu safkana dikkat edin. Gene burada tek kullanmıyorsanız mutlaka yazın kuponlarınızı arkadaşlar. Artık hani bülten çalışmayı da sizler yapabilecek durumdasınız. O yüzden fazla da lafı uzatmıyorum. Geçiyorum artık. 5. koşu şartlı. 9-5 buranın sürprizini yaparlar. Ganyanlı atlardır. Yani favoriniz tekiniz varsa kullanabilirsiniz ama onun dışında at yazacaksanız 9 ile 5'ten ganyanlı at bekleyen arkadaşlara önerim olsun. Diğer atların yazımını size bırakırım. Grup birbirine yakın. Onu da söyleyeyim. Geçiyorum 6. koşu şartlı mücadele. 2 nolu safkan burada kazanç kalite puanı olarak büyük, kazanma ihtimali çok yüksek bence. Kazanabilir Luis Saez'le. Tek olur mu? Yani bana olur gibi geliyor. Irad Ortiz 3 yaşında ata biniyor. Luis Saez sıkıştırmazsa eğer 2 nolu safkanın kazanması normal sonuçtur arkadaşlar. Geçiyorum burayı da. Son koşu 7. koşu. Burada da 3 nolu safkan kalite puanı yüksek çıkan bu safkan isterse koşar. Koştuğu zaman da zor anlar yaşatır favorilere. O yüzden tek atmıyorsanız Luis Saez'in bu atını mutlaka kullanın arkadaşlar. Yine aynı şekilde Irad Ortiz'in atı da iyi durumda 85'te. Sürpriz yapacak atlar da var. Hani tablolar hani bülten olarak yayınladığım için kararları artık siz verebilecek durumdasınız. Kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.